Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Değerli dostlar, Niğde Bor Kızılca köyünden hepinize selamlar olsun. Bugün buradayız. Meç çekiyoruz. Domates meçi çekiyoruz. Şu anda da makineye gübre dolduruyoruz. Aşağı ineyim ben bir. Hatlarımızı otomatik dümenleme ile çekiyoruz. FG Dynamics. Hat arası mesafelerden biraz bahsetmek istiyorum. Hat üzeri mesafelerden bahsetmek istiyorum biraz. Burasının toprak yapısı %70 kum, %30 kil arkadaşlar. Şu anda bir boş bir dolu bu aralardan bir daha geçilecek. Değerli dostlar, şu hatımız ekilecek çeşit Kamenta F1 Bursa tipi, yumurta tipi dediğimiz yani. Sanayilik, hem sanayilik hem de sofralık domates çeşidi. Şu hattan şu hata kadar, yani damlamadan damlamaya, ortadan ortaya 1 metre 80 santim. Bu bölgede 1 metre 80, 1 metre 70 çekiliyor. Daha dar çeken yerler de var. O dar çeken yerler 1.40, 1.50 çekenler ise onlar sanayilik domates. Daha çok sofralık değil de biraz daha küçük oluyor. 1x'i daha yüksek oluyor. 1x'ler, o tip domateslerin 1x'leri 5'in üstünde oluyor. Onlar da salçaya, kurutmaya falan gidiyor. Ama bu hem salçalık oluyor hem de sofralık oluyor. İri bir çeşit. 170-200 gram, 220 gram civarında oluyor. Onun için 180 santime dikiliyor. Hat üzeri mesafe de arkadaşlar şöyle delikli naylon gelmiş zaten. 25 santim. Çukurova'da biz 30 santim dikiyoruz. Burada 25 santim dikiliyor. Bu şekilde dönüme 2500 civarında, 2200 mü, 2200 civarında bir fide gitmekte. Bu bölgenin iklim şartlarından dolayı domates burada çok güzel oluyor. Çukurova'da iklim şartları domatese pek uymuyor. En iyi domates Çukurova'da 10 ton. Yani iyi olanlardan bahsediyorum. İstisnalar hariç 13-14 ton alanlar bazen oluyor da onlar saymasak iyi domates Çukurova'da 10 ton alınıyor. Bu bölgede ise iyi domates 15 ton 16 ton alınıyor. Ama çok iyi alanlar 20 tona kadar alıyorlar. Bunlar da istisna. Genel ortalama 14-15 ton alınıyor. Yani iyi bakılırsa, eğer iklim şartları da uygun giderse. Toprak yapısı ve iklim de buna müsait. Aslında toprağı çok da kuvvetli, güzel bir toprak değil de. Fakat iklimden dolayı oluyor arkadaşlar.
Taban gübresi veriyoruz. Taban gübresi dönüme 30 kilo. Video çekiyorum. Taban gübresi dönüme 30 kilo. Toros gübrenin agromineral bir gübresi vardı. Köylüoğlu'nda bunun 15-20'si vardı. Onu kullandık. Bu 9-21. Bu gübreyi taban gübresi olarak daha önce de tavsiye etmiştim. Şimdi de tavsiye ediyorum. Şöyle yakından bir çekeyim. Toros Agromineral, Toros OM diye geçiyor. 9 azotumuz var, 21 fosforumuz var. Potasyum 0. %5 SO3 var, kükürt. Artı çinkolu demiş. Çinko ne kadar var onu bilmiyoruz ama muhteşem bir amonyak kokusu var, yanına yaklaşılmıyor. Gübre çok güzel bir gübre, size de tavsiye ederiz. 18-46'yı tavsiye etmiyorum. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. 20-20, 3-15 veya bulabilirseniz bu gübreden alabilirsiniz. Çok da pahalı değil. Kilosu 13 lira civarında
Ya Kemal.
şey yapıyoruz.
Kemal.
Bir dakika. Dediğim gibi arkadaşlar, öncelikli gübremiz Toros gübre OM. 15-20'si daha güzel, onu atabilirsiniz. 9-21 de güzel çünkü bize şu anda fosfor lazım. Azotu her şekilde verebiliyoruz. Önceden fosfor gerektiği için bir puan şeyi yüksek. Şimdi buradaki üreticimizin yanına da gidiyoruz. Benim hemşerim Mustafa abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mustafa abi benim hemşerim, geldim meçini çektim burada. Niğde buradayız.
Abi dünya kadar
Abiyi de tanıyalım bir dakika.
amcam oğlu Halil Din.
Amcasının oğluyum.
Amcasının oğlu Halil.
O da çiftçidir.
Aynı çiftçiyik, işçiyik.
O da. Senin yerin nerede?
Ha burasıdır az ileri.
Benim yerim 60 dönüm.
Ya sen kaç dönüm ekiyorsun?
Belki 40 dönüm.
Ha, sen 40 dönüm ekiyorsun. Seninki zaten 75 dönüm.
Aynen öyledir.
Kamenta ekiyorsun.
İyi ki ben sana rastladım. Dünya kadar teşekkür ediyorum öyle bir icraatın olduğu için.
Abi ben de sana teşekkür ederim. Mustafa abi bu arada bu bölgenin iyi çiftçilerindendir. Şimdi bir de şu var. Yani bir ürün arka arka bir yerde olmuyor diyor. Burası kaç senedir domates oluyor?
Üçüncü yılımdır. İlk senem 21 ton aldım.
Evet.
İkinci senem 18 ton. İnşallah da bu yılda 20'ye hedefim vardır.
İnşallah. Demek ki 3-4 sene üst üste oluyor.
Abi 10 yılak.
10 yıl ek.
Baktıktan sonra 10 yılak.
He, baktıktan sonra olur.
Aynen.
Abi çok teşekkür ediyoruz.
Senden de teşekkür ediyorum ben.
Eyvallah. Sana da abi.
Sana da abi.
Değerli dostlar, bundan sonra bu bölgeden videolarımız gelecektir. Şimdi domatesler burada ekilmeye başlandı ama 2-3 gündür burada çok kötü bir soğuk var. Kırağa düştü. Erken ekenler yol kenarında lastik yakmışlardı. Hava bayağı bir soğuk.
Mayıs'ın 5'i ile 20'si arasında burada dikim yapılıyor. Buradaki buğdayları görüyorsunuz. Bu da bu şekilde. Yani Çukurova'ya göre iklim 1,5 ay geriden gitmekte. Havası çok güzel. Özellikle domatese uygun. Durumlar bu şekilde. Videoların devamı gelecektir. Eğer kanalı daha önce yeni görüyorsanız abone olun. Eski takipçilerimiz de abone değilse abone olsunlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bilgilendirme videolarımız devam edecek. Ekim videosu da gelecek inşallah buradan. Daha önce bir ay, 1,5 ay önce Tarsus'ta domates ekiliş videosu vardı. Bir de buradan da bir domates ekiliş videosunu çekerim. Aslında ben Ereğli'de çekmiştim de yanlışlıkla GoPro'dan telefonu aktarırken silmiştim. Domates ekim videosunu çekmiştim. Kavun videosu vardı. İkisini birden silmiştim yanlışlıkla. Aynı şekilde Adana'da ve Tarsus'ta olduğu gibi videolarımız gelmeye devam edecektir. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Traktörümüz Case. Makinemiz Mert Makine. Mert Makine de kullanmasını bilene çok güzel bir makine. Kimi ayarlarını bilmiyor.
Rızıklarını çok güzel çekiyorsun abi ama Allah var ya.
Abi o benim işim.
Vallahi çok süper ama.
Türkiye'de Kemal Beytekin üzerine meç çeken adam yok.
Vallahi süper. Ben onu dikkatimi çekti. Sadece bir eksiklik var. Meçin içi dolmuyor.
Meçin içi dolmuyor çünkü toprak çok kaba. Çok da doldurursan yüksek olur. Ben
Yüksek olması bizim işin iyidir abi. Şimdi fideyi indirdikse bak abime söyleyeyim bak.
yok. İşte bu girişe bakma, biraz ileri git. Burası çukur.
Şimdi fideyi indirdik, meçin altında kalır bak.
Şimdi girişe bakma.
Yo bak orada doldurmuş bak.
Az ileri bak.
بس الحرف يعني، بس الحرف يعني.
Ha?
Şu tarla çok çukur. Bak şurada çukur olmuş.
Ben de Mustafa'ya diyorum yani niye onarmadın?
He. Tarla dengesiz. Ah şuradan sonra doldurmuş içini.
Gördün mü abi? Biz şu çukurlar tamamıyla meşten toprak sıfır olduysa
Meşlen toprak sıfır olmaz çünkü bak bu kersek kaldırmış. Şu kersek kaldırmış.
biliyor musun abi?
He.
Yarın fideyi indirdiğimizde bazen fideler kısa olur.
الله تعقل جنبه أنا دربه خلوه.
He.
Şeyin altında kalır, meşin altında kalır. Meş dolu olursa bak abi.
Abi o zaman siz böyle ektikten sonra kenarına toprak atmıyor musunuz?
Atıyoruz, ben atıyorum.
Ama şimdi atmıyor.
Ben atıyorum.
Biz atmıyor şimdi. Kimi toprak şeyi sıkar, fideyi sıkar.
Atmıyorsun olur mu?
Yok yok, olmaz.
Sıkmaz abi, sıkmaz, sıkmaz.
Ben atıyorum abi.
Sen atacaksın, hava almayacak ki meç ısıtacak köküne.
Şimdi böyle olunca var ya.
Abi ben atıyorum, her zaman atıyorum.
Atılması lazım.
Atıyor ama şimdi eker ekmez atılmaz.
Atıyordum, her zaman atıyorum.
Bak 10 gün geçirir.
Biz yok yok bak ekerken
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
He.
Hayır.
tut şunu. Benim ellerimi göster. Şimdi bu fideyi diktik.
Tamam abi.
30 senedir yapıyoruz. Bir avuç da alır şöyle etrafına katar.
Biter.
Devam eder.
Aynen.
Ondan sonra bir hafta sonra bu açık kalan yerleri kürekler böyle tamamen kapatırsın.
Biz külli yok burayı. Kapatıyor.
Ama ilk ekerken bu toprağı mutlaka atacaksın.
Komple kapatıyor biz.
Bu toprağı niye atacaksın bak.
Aynen.
Hava alması için çalışsın.
Hava almayacak.
Ha.
Sen bunu böyle bıraktığın zaman bu kök bölgesi hem çabuk kuruyor Hem de hava alıyor, çalışmıyor.
He.
Ama bir parça toprak attığın zaman bak bunun altı sımsıcak olur. Kök daha iyi çalışır abi.
Abi hadi gidelim. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Gübreyi soracaktım. Gübre kaliteli mi?
Gübre Toros'un ürettiği şu anda daban gübresi en iyi gübre. 18-46'dan çok iyi. Bunun 15-20'si var.
He.
Onu bulursan onu al. Bu 9-21 de güzel.
Şimdi dönümüne ne gider abi daban?
Yani mükemmel bir gübre şu an için. Bu dönüme 30 kilo meçin altına çok bile bunun için. Şimdi sen sadece meçin altına attığın için he, şimdi burada 1,5 metre 1 metre boş kalıyor.
Biz sadece meşin altına atıyor ha. Şimdi
Şimdi 30 kilo ne oluyor? Sen 50 santimini atıyorsun, 1 metresini atmıyorsun. 30 kilo 3 ile çarp dönüme 100 kilo kadar gübre atmış olursun.
60 oluyor değil mi?
He.
Aynen.
Biz şeyde 20 kilo atıyoruz Adana'da.
Yani şimdi bende kaç tane çuval arttı.
Ben
Yaramazsa bu abem oluyor. Ben bayağı veririm. Ama tavsiye ediyorum.
ya verme.
Verme verme.
Verme. Biz kullanırız.
Bak bu gübre gerçekten harika bir gübre. Şimdi bunu da yakında bozarlar ama daha bozmamışlar. Yeni çıkmış zaten, 2-3 senedir çıkmış. 15-21'i 20'si daha güzel. Bu da güzel. Bu da aynı gübre.
15-20'si.
15-20 sen bunları kullan. Artanı da bayiye sor. 15-20 varsa al. Aynı gübreden 15-20'di. Yoksa da bu 9-21'i kullan.
Tamam, dönümüne 30.
Bunun içinde şey var. Köklendirici var.
He.
Humik asit var. Ondan sonra kükürt var. Çinko var. Bir de amonyak. Yani böyle çuvalı aç, burnun yanar, duramazsın, nefesin kesilir.
روح. الأجانب هذول يفرقون داخلهم.
Sevgili arkadaşlar, küçük bir <laughs> bilgilendirme videosu da yaptık. Yani son ayakta hepsi bilgilendirme de bu son ayakta ekim hakkında da biraz konuştuk. Niğde Bor Kızılca köyünden hepinize sevgiler ve selamlar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Kanalında.